Evet değerli izleyenlerimiz, toplantıya bizim programımıza katılım sağlayan değerli bilim insanı, bu konuda bal üzerinde çalışmalar gerçekleştiren Profesör Doktor Mehmet Emin Duru ile birlikteyiz. Mehmet Emin Hocam merhabalar, toplantıya katılım sağladınız. Kısaca bir TAB T V ekranlarından sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, e, teşekkür ederim. E, ben e, Profesör Doktor Mehmet Emin Duru, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümünde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nin Gıda Analizleri Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürüyüm. Biz e, son on yıldır Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde bir merkez başlığı, yani merkezin altında e, arı ürünleri başta olmak üzere ama daha çok bölgemizde üretilen çam balı ve diğer balların analizleri ve onların Ar-Ge e, çalışmaları noktasında projeler yapmaktayız. Ve e, çam balı üzerine iki bin on iki yılında C dört sorununu ortaya koymak ve bu sorunun e, sebeplerini de araştırmak için e, Muğla Ticaret Borsası, Muğla Arı Yetiştirici İl Birliği ve GEKA'nın destekleriyle bir proje tamamladık. Ve akabinde yine çam balının bu sorunun ulusal düzeyde de e, araştırılması için TAGEM'in bir projesi vardı. Ve o projede de görev aldım. Dolayısıyla projemiz geçen yıl sonuç raporu yayınlandı. Ve ülkemizdeki çam balı, üretilen çam balının tıpkı manuka balında olduğu gibi C dört, C dört oranının aranmaması gerektiği ve bunun, bu metodun çam balına uygun olmadığı noktasında bir rapor oluştu. Ve buna binaen de yine komisyonumuzda, bal komisyonunda alınan kararla yirmi iki Nisan iki bin yirmide çıkan tebliğde Türk çam balında C, yüzde C dört aranmaz hale gelmiştir ve bu da üreticinin bu zamana kadar çektiği sıkıntıyı en azından bir nebze olsun önleme noktasında önemli bir avantajdır, önemli bir kazanımdır.
Evet hocam, bugünkü e, programımızı, açık oturum programını nasıl yorumluyorsunuz? Toplantı, yani program çıktıları olarak neleri söyleyebilirsiniz?
Bir, bu programı gerçekleştirdiğiniz için özellikle Agro T V'ye çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu e, uzun süreden beri bizim özlediğimiz bir şey. Yani burada sektörün tüm paydaşları bir aradaydı ve o bizi mutlu etti. Herkes aslında belki akşama kadar konuşsak bu sorun bitmez. Evet. Ama biz çam balı özel, özelinde baktığımız zaman ülkemizin sorunlarını veya bu e, çeşitli sektör temsilcileri gözüyle ortaya sermeye çalıştık ve buna çözüm önerileri getirmeye çalıştık. Benim edindiğim izlenim şu: öncelikle Türkiye'de çam balı ve çam balının e, ekolojisi, biyolojisinden üretimine kadar ve üretiminden sonraki safhalarında gıdanın e, bu e, kalitesine varana kadar her noktayı inceleyebilecek bir araştırma enstitüsü kurulması gerektiğine e, kanaat oluştu. Böyle bir araştırma enstitüsü Muğla'mız için Özellikle Muğla e, Tarım İl Müdürlüğü'nde çalışan bu konudaki arkadaşlarımız altyapı noktasında yeterli. Yine aynı zamanda üniversitemiz hem e, personel altyapısı, bilimsel altyapı ve teknolojik altyapı bakımından uygun ve yeterli. E, böyle bir e, enstitünün kurulması bu sorunları çözümü noktasında önemli bir avantaj sağlayacağını, coğrafi tescil almış olan çam balımızın, Muğla çam balının e, ismiyle e, tescil almış olan bu çam balımızın coğrafi işarete uygun olarak üretilenlerin daha yüksek katma değerli pazarlanabilmesinin önemli olduğunu ve böyle olursa e, üreticimizin daha da e, bu, bu konuda sürdürülebilir bir üretimi yapabileceğini anladım. Ve e, birçok toplantıda da gördüğüm gibi, birçok noktada gördüğüm gibi maalesef Türk tarımının, sadece bal için söylemiyorum, Türk tarımının en büyük sorunu genç e, çiftçimizin olmayışı veya çok yetersiz kalmış olması. Özellikle arıcılık noktasına baktığımız zaman e, üreticiler beni yanlış anlamasın ama biz emeklilerin e, ürettiği bir e, arı ürünleri değil, yirmi yaşında genç, e, hayata çok e, hevesle bakan, motivasyonu yüksek o arkadaşlarımızın motivasyonlarını arttırarak e, bunun bir meslek haline getirilmesi ve e, bu durumda sürdürülebilir bir tarımı uzun sürede yapabileceğimize inandım. Bugünkü elde ettiğim ya da bugünkü tartışmalardan hem ihracatçının bu sürdürülebilir noktasındaki sıkıntılarının hem de üreticinin hani gelecek sene üretebilir miyim? Belki de yaşı itibariyle, belki de başka sebeplerle bir sonraki seneyi hesaplayamayacak düzeyde olması bu kaygıları arttırıyor.
Önünü görememesi maalesef.
Kesinlikle önünü göremiyor. Bu bizi üzüyor. Bu sektör açısından üzüyor. Bir, bir de diğer mesela e, sektörün paydaşları diye baktığımız mesela orman e, ürünleri içerisinde e, balın bal üretiminin veya arı ürünlerinin önemli bir katma değer olduğunun bilinmesi gerekiyor. Bunu biz biliyoruz arıcı olarak veya arıcılık sektöründe çalışan olarak. Ama bu konu maalesef Tarım Orman Bakanlığı'nın Orman Genel Müdürlüğü nezdinde de e, birinci sıraya alması gerekiyor. Yani biz sadece odun üretmek üzere değil, odun dışı ürünleri üretmek üzere de ülkede orman sahalarımızı özellikle de bal üretimi noktasında, istihdam noktasında e, daha e, geniş bir alanda üretim yapabiliriz. Veya buna fırsat verebiliriz. Bir de son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye'de çam balı üretim sahaları, mesela Muğla en çok üretilen yerlerden bir tanesi. Bu da yüzde sekiz civarında, yüzde yedi ya da sekiz civarında bir alanı oluşturuyor. Buna rağmen Muğla bütün dünyada son verilere göre, F A O verilerine göre bir dünya bal üretiminin toplam tüm bal üretiminin bir nokta altısını e, üretiyor. Bu çok önemli bir durum. Yani Muğla bir vilayet, ülkemizin güzide bir vilayeti ve bu böyle bir il, ilde üretilen bal, bütün dünyada üretilen balın yüzde bir nokta altısı ki bu bizim açımızdan gurur verici bir tablodur. Bu oranı aşağı düşürmeden hem de kalitesini sürdürerek Bu oranı arttırabilecek imkana sahibiz. Çünkü sahamız geniş. Biz yüzde sekizini kullanıyor isek biz bunu yüzde yirmiye çıkararak hem Türkiye'de standart bir çam balı üretme noktasında aynı kalite sürdürülebilir ve e, ülkenin e, özellikle gurur kaynağı olacak ihracat noktasında balı fazlasıyla üretebiliriz. Ve biraz önce de ihracatçımız toplantıda da söyledi. E, biz ne kadar üretirsek satabiliriz. Çünkü talep var, arz yok dedi.
Evet.
Dolayısıyla arz, arzı biz arttırmak bakanlığımızın elinde. Bu sahaların e, özellikle Basra böceğinin gelişmesi noktasında ekolojik anlamda sahaların, uygun sahaların seçilip o bölgelerin arttırılması gerekiyor. Biz arıcı ya da arı ürünleri çalışan ya da bu camianın bir paydaşı olarak ben özellikle Orman Genel Müdürlüğü'nden bunların yapılması noktasında ivedi olarak bir gayret bekliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.